Yıl bin dokuz yüz seksen dört. Alexey Pajitnov, Moskova Rus Bilimler Akademisi'nde bilgisayar mühendisidir. Video oyunu ile ilgili bir proje üzerinde çalışmaktadır. Tasarımı zor olsa da sonunda başarır. Ancak hesaba katmadığı bir şey vardır. Bağımlılık. Bir kere başladığında kolay kolay elinden bırakamaz. Sigarasını bile zaman kaybetmemek için söndürmeden diğerini tutuşturarak içer. Oyun basittir. Köşeli parçalar yukarıdan aşağı doğru iner ve oyuncu bunları uygun şekilde yerleştirir. Zamanla parçaların inme hızı artar, karar süresi kısalır. Böylece parçaları yetiştirmek zorlaşır. Her başarısız deneyim bir sonraki başlangıç için oynayanı daha da hırslandırır. Kısacası öğrenmesi kolay, bırakması zordur. Online oyunların atası olan bu oyun doksanlı yıllarda oynanan Tetris'tir. Pajitnov Tetris'ten para kazanamaz. bin dokuz yüz doksan bir yılında Amerika'ya yerleşir. Mobil oyunların tasarımını yapmaya devam eder. Şimdilerde milyoner olmuştur. Kendisi gibi yüzlerce saatini harcayan oyuncular sayesinde milyonlarca dolar reklam ve telif parası kazanır. Sen de ona para kazandıranlardan mısın? Umarım onun kadar bağımlı değilsindir.